Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. 13-19 Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, gökyüzünde Terazi burcundaki gezegen hareketleri devam ediyor. Güneş ve Venüs Terazi burcunda ilerliyor. Venüs Terazi burcunun yöneticisi olduğu için oldukça verimli bir pozisyonda. Sizin para evinizde bu Güneş ve Venüs ve retro hareketteki Merkür de hafta boyunca Terazi burcunda olacak. Dolayısıyla özellikle yaşamınızdaki maddi konular, para, çalışmalarınız karşılığı gelen gelirler, kaynaklarınız, bu alanlarda olumlu etkiler söz konusu. Hafta içerisinde Güneş, Venüs ve Merkür Terazi burcunda kavuşacak. Parayla ilgili konularda önemli konuşmalar yapabilirsiniz, görüşmeler, toplantılar olabilir, bazı anlaşmalar gündeme gelebilir. Merkür retro olduğu için yeni bir anlaşma yerine özellikle geçmişten gelen konularla ilgilenmek ve onları tamamlamak bu dönemde daha doğru olabilir. Terazi burcu da işbirliklerini destekliyor. Özellikle iş, çalışma ve parayla ilgili konularda işbirliklerinden önemli yardımlar, destekler alabileceğiniz bir dönemdesiniz. Keyifli haberler gelebilir. Çalışmalarınız karşılığı elinize geçen parayla ilgili haberler alabilirsiniz. Bazı yeni tekliflerle karşılaşabilirsiniz. Özellikle hukuksal konular, sanat, estetik, güzellik veya bayanlara yönelik işlerden de bu dönemde daha fazla gelir elde etmeniz mümkün. Mars Yay burcunda ilerliyor. Ev ve aileyle olan ilişkilere biraz daha dikkat etmeniz gereken bir dönem. Zaman zaman Mars ev içerisinde, aile içerisinde bazı huzursuzluklar çıkarabilir. Ancak genel olarak diğer gezegenlerle açısı olumlu olduğu için çok önemli bir sorun olacağını düşünmüyoruz. Jüpiter Aslan burcunda ilerlemesini sürdürüyor ve sizin için gizli destekler ve şanslar getiriyor. Bilmediğiniz, fark etmediğiniz yerlerden de bazı yardımlar gelebilir sevgili Başaklar. Hafta başında ayın 14'ü ve 15'inde Ay Yengeç burcunda sosyal konular, arkadaşlarınız veya grup çalışmalarınıza enerjinizi yönlendirebilirsiniz. Hafta ortası ayın 16'sından sonra Ay Aslan burcuna ilerleyecek. Biraz daha içe dönük olabilirsiniz, yalnız çalışmak isteyebilirsiniz veya sağlığınız ve kişisel bakımınızla da ilgilenebilirsiniz. Evet, lütfen yükselen burcunuzu izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.